Selamlar. 27. bölümdeyiz. Noktalama işaretlerinden devam ediyoruz. Bu dersimizde virgülün ve noktalı virgülün kullanım alanlarına bakacağız. Hadi başlayalım. Öncelikle şunu söyleyelim. Virgülü ve noktalı virgülü görevce aslında birlikte düşünmek mümkün. Çünkü noktalı virgül, virgülün cümleyi yeterince açık hale getiremediği yerlerde kullanılıyor. Öncelikle bizim virgülü nerede kullanacağımızı öğrenmemiz lazım ki noktalı virgülü nerede kullanabiliriz? Bunu daha rahat yorumlayabilelim. Virgülün görevlerinden başlayalım. Eş görevli sözcükleri ve sözcük gruplarını sıralarken biz virgülü kullanıyoruz. Demek ki virgülün bir sıralama görevi var. Bu eş görevli sözcük, sözcük grubu nedir? Bunlara da yavaş yavaş hakim olacağız. Ama bu örnek üzerinde bir bakalım. Derginin bu sayısı şiir, deneme, öykü için ayrıldı. Burada edat grubunun içinde yer alan isimleri sıralamak için biz ne yaptık? Virgüle başvurduk. Bu başka ne olabilirdi? Sıfat tamlamasındaki sıfatları sıralayabilirdim. İsim tamlamasındaki tamlayanı veya tamlananı sıralayabilirdim. Bunların detaylarına sözcük türlerinde zaten bakacağız ama virgülün sıralama görevi var. Bunu öğrendik. Başka neyi sıralıyoruz virgülle? Cümleleri sıralıyoruz. Kapıyı açtı, içeri girdi, herkesi süzdü. Yüklemi, yüklemi, yüklemi göreceğim ve diyeceğim ki burada 3 tane cümle arka arkaya sıralanmış. Yani noktayla bitirmemişiz, virgüllerle bu cümleleri sıralamışız. Demek ki virgülün bir de cümle sıralama görevi var. Ama ikisine de baktığımızda eş görevli sözcükleri, sözcük gruplarını ve cümleleri sıralama görevi olduğunu görüyorum. Sıralama görevini unutmuyorum. Virgüle sık başvurduğumuz durumlardan bir diğeri de yüklemden uzak düşen özneyi belirtmek. Cümle uzadıkça öznenin hangi söz grubu olduğu bazen gözden kaçabiliyor. Bunun önüne geçmek için biz özneyi virgülle belirtebiliyoruz. Yani virgülün ne görevi varmış başka? Özneyi belirtme görevi varmış. Örnek cümleye bakalım. Saniye Hanım merdivenlerde oğlunun ayak seslerini duyar duymaz hasretlisini karşılamaya atılan bir genç kadın gibi koltuğundan fırlamış ve ona kapıyı kendi eliyle açmaya gelmişti. Cümle uzadı. Özne yüklemden uzak düştü. O yüzden burada özneyi belirtmek, belirlemek değil, belirtmek için bir virgül kullandık. Peki anlam karışıklığını gidermek için kullandığımda da virgülü aslında ben özneyi belirtmeye çalışmıyor muyum? Özne karışmasın diye şu virgülü şurada kullanmıyor muyum? Yabancı gazeteciye bildiklerini anlattı. Yani bu virgül burada olmasaydı cümle iki anlama birden gelebilirdi aslında. Buradaki anlatım bozukluğunu gidermek için ya buraya virgülü atacağım ya da asıl özneyi verip ondan sonra virgülü koyacağım. Yani bu cümle yabancı gazeteciye bildiklerini anlattı. O öznesine bağlanabilir. Yabancı virgül dediğimde ise yabancı burada özne konumuna gelir. Bunu sağlayan şey de nedir? Burada kullandığım virgüldür. Tamam mı? Devam edelim bakalım.
Şimdi buradan sonrası kolay. Ne dedik? Virgülün sıralama görevi var. İster cümle olsun, ister eş görevli sözcük grupları, sözcükler olsun. Bir de özneyi belirtme görevi var. Bu ikisi aklında kalacak, tamam mı? Gerisi dediğim gibi yokuş aşağı gidiyor. Anlatımı güçlendirmek adına tekrarlanan sözlerin arasına virgül konabilir. Örnekte gördüğünüz gibi akşam, yine akşam, yine akşam derken şair bunları sıralayarak anlatımı güçlendirmek istemiş. Biz de araya virgül koymuşuz. Konuşma çizgisinden sonraki alıntı. Burada bir anlatım bozukluğu yapmışız galiba. Bunu hemen düzeltelim. Virgülü başka nerede kullanıyoruz? Konuşma çizgisinden sonra gelen alıntı cümlesinin sonuna virgül koyuyoruz. Hatta şunu da söyleyebiliriz. Tırnak içine alınmamış alıntı cümlelerin sonuna da biz ne yapıyoruz? Virgül koyuyoruz. Yani alıntı yapmak hem tırnak işaretiyle oluyor hem de virgülle olabiliyor. Buna da dikkat edelim. Siz bu kararı onaylıyor musunuz diye sordu. Şimdi normalde benim buraya ne getirmem lazım? Soru işareti getirmem lazım ama konuşma çizgisinden sonra gelen bir alıntı cümle olduğu için bu sonuna virgül koyup cümlemize devam ediyoruz ve cümleyi noktayla bitiriyoruz. Ara sözlerin başında ve sonunda virgül kullanmamız gerekiyor. Bu virgül yerine kısa çizgide kullanılabilir. Büyük ablası hukuk fakültesini bitiren savcılık sınavına girecek. Burada büyük ablası yani hukuk fakültesini bitiren derken şu kısım bir ara söz, ara sözün başına ve sonuna virgül koyuyoruz. Seslenme, onay, red gibi sözlerden sonra da virgül kullanılıyor. Değerli öğrenciler diyerek hitap ettim. Bunun sonuna virgül koydum. Evet, ben söyledim dediğimde ise onay sözünden sonra virgülü kullanıyorum. Tırnak içine alınmamış aktarma veya alıntı cümlelerin sonuna da virgül koyabiliriz. Örnekte gördüğümüz gibi sen sinemadan anlamazsın dedi. Bunu tırnak içinde şöyle de verebilirdim. Sen sinemadan anlamazsın nokta, tırnağı kapattım dedi şeklinde de bu alıntıyı veya aktarmayı yapabilirdim. Buna da dikkat etmek lazım. Ondalıklı sayılarda nokta değil virgül kullanılıyor dostlar. Noktayı biz bölükler arasına koyuyoruz. Yani binler, milyonlar, milyarlar derken o sıfırların üçer sıfırın arasına noktayı koyuyoruz ama ondalıklı sayılar virgüllerle gösteriliyor. Bibliografik künyelerden bahsetmiştik noktada aslında. Burada tekrar virgülle ilgili olan kısmını söyleyelim. Bibliografik künye bir kitabın kimlik bilgisi gibi bir şeydi, hatırlıyorsunuz. Kitap, dergi ve benzerlerinin künyelerinin arasında da o bilgilerin arasına da virgül koymam gerekiyor. Falih Rıfkı Atay, Tuna Kıyıları kitabı Remzi Kitabevi'nden çıkmış, İstanbul'da çıkmış ve 1938'de basılmış. Bilgiler bitti. Noktayı cümlenin sonuna koydum. Şimdi buraya kadar virgülün nerelerde kullanıldığından bahsettik. Ama asıl mesele bence virgülün nerelerde kullanılmayacağı ile ilgili. Çünkü boşluklu sorularda bizi bu şekilde yanıltmaya çalışabiliyorlar. Hatta doğrudan boşluğa virgül getirilemez şeklinde bir soru kalıbıyla bu bilgiyi ölçebiliyorlar. Nerede kullanmıyoruz virgülü? Bir kere ikilemelerin arasına virgül konmaz kalıp sözler oldukları için. İsim ve sıfat tamlamalarında tamlayan ve tamlanan arasına virgül konmaz.
Yani kırmızı elma derken atıyorum kırmızı virgül elma diyemiyorum. Kapının kolu derken kapının virgül kolu diyemiyorum. Neden? Tamlayan ve tamlananın arasında virgül konmaz. Bağlaçlardan sonra virgül kullanmıyoruz. Çok dikkat. Tekrarlı bağlaçlar, burası çok önemli. Yani hem, hem, ya, ya da gibi tekrarlı bağlaçlar bir söz öbeği oluşturuyor ve o bağlaçlar birbirinden uzak kaldığında araya bir virgül atarak bizi yanıltmaya çalışıyorlar. Çok dikkat edin. Hem hem bağlacı, ya ya da bağlacı. Bunun gibi tekrarlı bağlaçlarla birlikte virgül kullanılmıyor. S şart ekinden sonra virgül kullanılmaz. İster ek fiilin şartı olsun, ister direkt şart kipi olsun fark etmiyor. Bundan sonra virgül kullanmıyoruz. Cümleye zaman anlamı katan mi edatından sonra virgül kullanmıyorum. Ve en önemli nokta, her denemede, her sene birkaç denemede bu ölçülüyor. Zarf fiillerden sonra virgül konmaz. Ama ben şart anlamı taşıyan söz gruplarını sıralıyor isem veya zaman anlamı katan mi edatıyla kurulmuş o parçacıkları sıralıyor isem ya da zarf fiilleri sıralıyor isem ne yapmalıyım? Bunların arasına virgül koyabilirim ama en sona virgül koymayacağım. Buna dikkat ediyorum. Zindana atılan mahkumlar gibi titreşerek, haykırarak geri kaçmaya uğraşıyorduk. Ne yaptı? Titreşerek, haykırarak, bunlar zarf fiiller. Bunları sıralarsam ben ilk göreviyle kullanmış oluyorum virgülü. Yani eş görevli sözcük sıralamış oluyorum. Ama hata nerede olur? İşte buraya virgül koyarsam hata yapmış olurum. Tamam mı? Köyde kim çaresiz kalırsa, kimin işi bozulursa İstanbul yolunu tutar. Burada da şart ekinden sonra virgül kullanılmaz dedik. Evet ama şunu ve şunu sıraladığımız virgülün kullanımı doğru. Ben nereye getiremem virgülü? İşte buraya getiremiyorum. Buna benzer şekilde yalnızca oraya gittik mi? Onu bulduk mu işimizi hallederiz dediğimde ise az önce kullanılmaz dediğimiz ne vardı? Mi edatıyla kurulan o zaman anlamı katan parçacıkların sonuna konmaz diyorduk. Yani buraya koyamam ama bunları sıraladığımda araya sıralama göreviyle virgül getirmeli miyim? Kesinlikle getirmeliyim. Burada kullanım doğru ama buraya getirmiyorum. Gelelim noktalı virgüle. Baş belası olabiliyor ama az önce de söyledim. Virgülün nerede kullanıldığını biliyorsan noktalı virgülün de aslında nerede kullanıldığını biliyorsun. Neden? Çünkü noktalı virgül, virgülün işe yaramadığı yerlerde ortaya çıkıyor. Bir kurtarıcı gibi düşüneceksin. Yani ben boşluklara önce virgül koymayı deneyeceğim. Baktım olmuyor. Uygun olan bir yere noktalı virgül getirmeye çalışacağım. Nasıl yapacağız onu? Önce bir noktalı virgülün görevlerine, yani nerelere, neden geldiğine bir bakalım. Virgülle zaten sıralanmış öbekler var. Bunları ben tekrar sıralamak istiyorsam kargaşayı önlemek adına aslında gene virgülün yaptığı gibi sıralama göreviyle noktalı virgülü kullanıyorum, değil mi? Şimdi otobüsler gazileri, Yaşlıları ücretsiz. Ben bunu sıraladım. Öğretmenleri, öğrencileri indirimli taşıyor. Bunları da sıraladım. Bir de dedim ki ücretsizlerle indirimlileri bir sıralayayım. İşte şimdi virgülü kullanırsam benim işime yaramayacak. Yeterince açık hale getiremeyeceğim cümleyi. Ne yaptım? İkinci sıralamayı noktalı virgülle hallettim. Normalde buraya ne gelmeli? Şurada virgül kullanmasaydım, şurada virgül kullanmasaydım ne kullanırdım burada? Normal virgül kullanırdım, değil mi? İşime yaramadığı için bunu ne yapıyorum? Noktalı virgüle çeviriyorum. Mesele bundan ibaret aslında. Virgülün gelebileceği yerlerde noktalı virgülü kullanmam lazım. Cümleyi bitirdi mi? Bitirmedi. Virgülle benzer bir işlevi mi var? Evet. Oradaki nokta seni yanıltmasın. Noktalı virgül cümleyi bitirmiyor. Tamam mı? Devam edelim. Başka nerede kullanacağım noktalı virgülü? İçinde herhangi bir sebepten dolayı virgül kullanılmış cümleleri sıralarken. Yani normalde cümle sıralamada ben virgülü kullanmıyor muydum? Evet. Bu sıraladığım cümlelerin içinde herhangi bir sebepten virgül zaten kullanılmışsa bu sefer cümleleri noktalı virgülle sıralamam lazım. Kural bana bunu söylüyor. Yönetici aidatları, faturaları topladı. Bu bir cümle. Cümle içinde nesneleri ya da isimleri diyelim şimdilik. Ne yapmışız? Virgülle sıralamışız. Ama devam ettim. Cümleleri de sıralamam lazım. Burada normalde ben virgül kullanacakken şu ne yaptı? İşi bozdu. Ben eğer buraya da virgül koyarsam sanki şurası ara söz gibi görünebilir gözüme. Okunuşta, anlamada sıkıntı yaratabilir. O halde ne yapıyorum? Buraya virgül yerine noktalı virgül koyuyorum. Cümle içinde farklı görevleri olan ve anlam karışıklığına sebep olabilecek virgüllerden uygun olanın yerine noktalı virgül kullanılır. Şimdi bak ne yapıyor? İzmir, Aydın, Manisa ve Denizli'den büyüktür. Eğer ben her yerde virgül kullansaydım özne belirsiz olmayacak mıydı? Yani hangi şehir hangisinden büyük? Bu anlaşılmayacaktı, değil mi? O halde ben burada şu virgüllerden birini özneyi belirlemek için, belirtmek için, diğerini ise sıralamak için kullanmalıyım. Noktalı virgülü buraya koyarsam ne yapmış olurum? Özneyi İzmir yapmış ve diğerlerini sıralamış olurum. Eğer ben noktalı virgülü şuraya koyarsam neyi özne yapmış olurum? İzmir ve Aydın'ı özne yapmış. Bu ikisini de bağlaçla sıralamış olurum. Yani noktalı virgülün nereye geleceğine nasıl karar vereceğim? Hangi sözcükleri özne yapacaksam bu örnek üzerinde oraya noktalı virgül koyuyorum. Eğer özne İzmir olacaksa İzmir'den sonra, İzmir ve Aydın olacaksa Aydın'dan sonra noktalı virgül koyarak oradaki virgüllerin görev ayrımını, görev farkını vurgulamış oluyorum. Yani noktalı virgülün virgülden farklı bir görevi var mı? Yok. Bunu kavramak işte önemli. Daha önce söyledim ama tekrar söyleyeyim. Noktalı virgül cümleyi bitirmez. Virgülü ve noktalı virgülü anlattım. Görüşürüz.